Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yengesinin kötülüğüne uğrayan bir kişinin hikayesini dinleyeceğiz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizin de hikayeniz varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Herkese merhaba, bu kanalda insanların hikayelerini paylaştığını gördüm ve ben de kendi hikayemi sizlerle paylaşmaya karar verdim. İsmimi size vermeyeceğim, kim olduğumu bilmelerini istemiyorum. Yaşadığım yerleri de tam olarak vermek istemiyorum ya da değiştirip yazacağım. Köyde büyüdüm ve ailem çok iyi insanlardan ibaretti. Gençliğimde mutlu bir yaşam sürdüm ve hep eğlendim. Köyde okuyan fazla insan da yoktu. Ben ise diğerlerinden farklıydım ve okuyordum. İnsanların bana karşı davranışı da farklıydı. Hep karşı iyi davrandılar, çocuklarına örnek biri olarak görüyorlardı. Ben de insanlara karşı iyi davranırdım ve onların eğitimi için elimden geleni yapardım. Eğitim bir halkın geleceğidir. İçimdeki vatan millet sevgisi çok büyüktü o zamanlar. Keşke tüm halkımız eğitimli olsa diye düşünürdüm. Üniversiteyi bitirip köyüme dönüp halkıma hizmet etmek istiyordum. Artık insanlar değişmişti, özellikle kadınlar. Ben o zamanlar kadınların para ve şöhret için her şeyi yapacağını düşünürdüm. Günümüzde düşüncelerim farklı olabilir ama bazı kadınlar gerçekten şeytan gibi olabiliyor. Onlardan kaçmak ve uzak durmak gerekiyor, yoksa hayatınızı mahvedebilir. Benim de hayatımda böyle bir kadın oldu ve bu hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Ailede iki çocuk ve abim vardı. Ben büyük abim okumamış ve saf biriydi. İnsanlarla pek fazla takılmazdı ve hep yalnız gezerdi. Abimin yaş ilerledikçe kız bulması ve evlenip soyumuzu devam ettirmesi gerekiyordu ama kendisi çok utangaç biri olduğu için bunu yapmakta zorlanıyordu. Ailem görücü yoluyla bir kadın buldu. Abimin bir sorunu vardı çünkü kız 18 yaşındaydı ve benden bir yaş büyüktü. Abim ise ondan 8 yaş büyüktü. Köylerinde bu sorun olmadığını düşünüyorlardı. İnsanlar kendilerinden büyük ya da küçük fark etmeksizin kendi rızası olmadan evlenebiliyorlardı. Ben bunu bir sorun olarak görüyordum ama utangaç abim nereden kız bulabilirdi ki? O yüzden çok fazla üstüne gitmedim. Abim evlendi ve kız da çok zeki biriydi. Her şey ile ilgileniyordu. Ben o yıl sınavlara hazırlanıyordum ve şehre gidecektim. Pek fazla insanlarla konuşmaya ve onlara vakit ayırmaya zamanım yoktu. Kendimi artık yeni bir hayata hazırlıyordum. Yeni insanlar ve yeni bir şehir heyecan vericiydi ve büyümek zorundaydım. Yengemle de abim yeni evliler ve abim işe gidip eve gelirdi.
Akşam pek de fazla mutlu bir hayatı yoktu. Yengem bazen bana yemekler hazırlıyor ve odama gelip benimle konuşuyordu. İlk başlarda evde yalnız olmanın meyve ve yemeklerle temizlik falan yapsın diye düşündüm, konuşmaya birileri de gerekmiyordu. Bana şehirle ilgili çok fazla soru sorardı. Şehre gittiğimde ne yapacağımı sorardı ve hep oraya gitmek istemesi arzusundan konuşurdu. Ben de gidersem gelirsem dedim. O da arzularla bunu dedim. Zaman geçerdi ve yengemi biri olarak algılamıştım o zamanlar. O da kadın, henüz yaş az. Okumalı olduğu yaşta evlenmiş, ne yapabilir ki? Bugün sizlere onun karşısına böyle şanslar çıkmıştı. Benim artık son aylarım kalmıştı sınavı ve çok iyi hazırlanmam gerekliydi. Bazen yengemin soruları kafamı dağıtıyordu. O beni rahatsız ediyordu fakat ona karşı gelmek gibi bir niyetim yoktu. Çok iyi bir kadın sanıyordum ve abimle sorun yaşamak istemiyordum. Hem bazen bana meyve ve yemek getirdi, kendi çocuğunu gibi bakardı. Fakat ne çocuk, onunla aynı yaştayım hemen hemen. Abimle evlenseydi şimdi kim bilebilir. Sevgiliydik fakat abimle evliydi. Ben de kendime uygun okumuş bir kızla evlenmek düşüncesini dedim. Asla abimin namusuna göz dikmem dedim. Öyle bir insan değildim. Bana o kadar çok şehirden bahsetti ki abimle benimle beraber şehre geçmesini istiyordum. Sınav ayım geldi ve ben sınavlardan başarıyla geçtim. Artık şehre göçmem bir ay gibi süreç kalmıştı. Geceler bazen abimle kavgaları oluyordu. Yeni yeni böyle kavgaları başlamıştı. Nedenini başlarda bilmiyordum. Sonra abime sorduğumda, bu ile göçük bağlı yaşam terzi istiyor ama ben ona bunu sunamam. Eğer bunu istiyordu sen neden benimle evlendin dedi. Keşke evlenmeseydim. Ben de zamanla geçer abi. Hem belki ben şehre gittiğim zaman sana da orada iş bulurum dedim. Ne demek istiyorsun sen? Köyde ne güzel yaşıyoruz işte diyerek benim üzerime bağırdı. Ben de bir şey demedim. Yarın abim içine gitti ve yengem temizlik falan yaptı. Artık benim de derslerim bitmişti ve üniversitenin başlama zamanı bekliyordum. Yengem temizlik falan yaptıktan sonra samanlıkta hayvanlar yem vermek için gitti. Sonra beni gittikten sonra bağırarak çağırdı. Ben de bir sorun vardır diye gittim. Yengem ağlamaya başladı ve ben de kötü hissettiği için ona sarıldım. Asla bir kötü niyetim yoktu. Yengem bana abimin onu anlamadığını ve şehre gitmek arzusunun çocukluk hayali olduğunu söyledi. Ben de abinle konuşurum dedim ve belki anlar dedim ama o beni asla anlamayacak dedi. Ve ağlamaya devam etti. Ne yapabileceğimi bilmiyordum. Çocuk gibi yanımda ağlıyordu ve ben de kötü olmuştum. Sonra abime de beni sevdiğini söyleyeceğini dedi ve beni öpmeye başladı.
Ben onu geri itmeye çalıştım ama beni öpmeye devam etti. Ben zorla onu geri itmeyi başardım ve ne yapıyorsun? Ben abimin namusuna göz dikmem dedim. Sen ne yaptığının farkında mısın? Ben seni seviyorum, birlikte gel şehre geçelim, birlikte yaşarız, sana istediğin yemeği yaparım, hem gider çalışırım, benim senin gibi bir insana ihtiyacım yok dedim ve eve döndüm. Sanırım deli olmuştu, bana gelip tehdit ediyor ve abisine beni taciz ettiğini söyleyeceğini dedi. Ben ne yapacağımı bilmiyordum. Ne demiştim ki, bu yaşta bu problem yaşamak hiç hoşuma gitmedi. Yaşaması değildi, abime söylesem yanlış anlarsa beni öldürdü. Bu kadınla ne yapacaktım? Ben tam bir şeytan bu kadın. Oysa ben bunu bir melek sanmıştım. Eğer benimle ilgili abime bir yanlış laf edersen seni öldürürüm dedim. Artık göçmek istiyordum buradan ve çok çabuk gitmeliydim. O fark etmeden gitmeliydim ve mezun olana kadar buraya gelmiştim. Öyle de oldu. Bir hafta sonra hiç kimse beklemeden gittim ve 3 hafta sonra şehre gelmiştim. Hem şehri önceden tanıyacak ve insanlarla tanışacak. Üniversite başladı ve ben yeni hayata başladım. Abimle de evden gittiğim zaman yüzüne bakmadan gitmiştim. Ne yapabilirdim ki? Ki nasıl karısının beni öptüğünü diyecektim. Üniversitede birinci yılında köyden abimle eşinin boşandığı haberi geldi ve çok sevinmiştim. Fakat köye gitmeyeceğim artık. Yaz geldiğinde evde tatilde çalışmayı planlıyordum ve öyle de oldu. Evden arayıp gelmemi istiyorlardı fakat ben çalışıp tecrübe kazanıyorum dedim. Böyle zaman gitti ve son yılında abim bir başka kendi kafasında olan bir kadınla evlendi. Beni bundan başka hiçbir şey mutlu edemezdi. O şeytan kadından kendimi uzak tuttuğum için çok şanslıydım. Bu mezun olacaktım artık ve köye dönmek yerine burada yaşamayı tercih edecektim. Hem burada bir kızla sevgiliydik, evlenmeyi planlıyorduk. Onu çok seviyordum. Köy hakkında düşündüğümde ise hep yengem aklıma gelir ve kendimi kötü hissettiğim. Yemin ederim, benim onun namusuna göz dikmek gibi niyetim yoktu. O beni öptü ve neyse ki bir hata yapmadım. Orada istediğimde ise bana karşı geldi ve yine buna devam etti. Neyse ki ondan uzakta yaşıyorum ve görmek istemiyorum onu. Bu olduğumu ve sevdiğim kızla evlendim. Şimdi mutlu bir hayatım var ve burada kendimi iyi hissediyorum. Köye evlendiğinden bir kere gittim ve bir daha dönmeyecek. Abimi gördüğümde kendimi kötü hissettiğim, bunu kaldıramıyorum. Asla bu hikayenin kimse duymadı ve ilk kez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beni anlarsınız. Dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir hikayenin de sonuna geldik ve garip bir hayat hikayesini dinledik. Kanalımıza destek için abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kendinize.